Yeni bir günden, yeni bir videodan merhabalar arkadaşlarım, nasılsınız?
Hurdacı geliyor. Abla.
İyisinizdir inşallah. Gördün mü hurdacıyı?
Hurdacı gelince balkona gidiyor şu an.
<laughs> Koş koş, hurdacı geldi.
Hurdacı gidiyor. Gel hurdacı geldi gel.
<laughs> Gitti mi hurdacı?
Gitti galiba. Gel bakalım ama gene.
Aa, yetişemedi. Şimdi paşamın önüne böyle mandallarını verdik. Karnını doyurduk. Biz de ne yapıyoruz? Saati de göstereyim. on bir buçuğa geliyor. Birazdan Ayşenur da gelecek. Yelda saçını yapacak arkadaşlar. Ee, şimdi bu videoyu ben yarın yayınlayacağım. Yani Ayşenur'a sürpriz yapılacak. Ne yapılacak Yelda?
Evlenme teklifi.
Evet, evlenme teklifi yapılacak. Haberi yok. Arkadaşının düğüne gidecek diye biliyor kendisi. Ben de hani biraz dedim böyle güzel giyin dedim Ayşenur. O dedim siyah elbisesi var. Herhalde onu giyecek. Bilmiyorum. Yanında yedek bir şey de götürecek de. Haberi yok arkadaşlar. Emre de kuaföre gitti şöyle saçını yaptırmaya, kestirmeye filan. Ee, Ayşenur da şey, Yelda dedi ki ben de senin saçını yaparım dedi. Sen gel. Şimdi birazdan gelir. Ee, tabii ki ağzımdan kaçırmamaya çalışıyorum. Dikkat ediyorum bu konuda. Öyle arkadaşlar, Sakarya'ya gidiyorlar. O şeyinde klibi de ben size paylaşırım. Bunlara verdikleri zaman, Emre'ye verdikleri zaman. Sana evlenme teklifi nerede yaptı? Evlenme teklifi.
Allah.
Valla bana evlenme teklifi etmedi. Ee, evlenme teklifi etmedi ya. Ben ne biçim evlenmişim?
Bir tane restorana götürdü beni.
Anladın mı?
Hmm, çünkü çok kavgalıydık o gün.
E, onu görünce barıştın mı? <laughs>
Bekliyordum zaten de.
Ha, ne zaman acaba?
Zamanını bilmiyordum.
Arkadaşlar size eşleriniz evlenme teklifi, benimki yapmadı. İçinizde yapmayanlar var mı? Ee, ondan sonra böyle.
Siz görücü usulü evlendiniz ya zaten.
Kızım insan yine bir evlenme teklifi yapar. Yani biz görücü usulü diye şey miyiz? Ee,
Ama yani zaten evleneceğimiz hani soracak bir şey mi var? <laughs>
çok komiksin. Arkadaşlar hele size nasıl evlenme teklifi et, etti bakayım eşleriniz. Ee, vallahi ben bedava evlenmişim ha.
Hele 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 Antepli gel yanıma gül tatlım.
Yanıma. Gül tatlım mı?
Öyle söylüyor. Her şeyi çalıyor şarkıyla.
Oh, oldu. Şimdi biz kahvaltımızı yapalım ve güne başlayalım. Bir tane sana ne verdin ağzına?
Peynir. <laughs>
Ha. <laughs> Yoksa bir şey mi yedim? Biz şimdi buna bir mandal alacağız. E, mandal sepeti alalım. Evde böyle güzel oynarız. Ay, benim çocuklar da çok oynardı.
Evet.
Aman çok güzel.
Ay çok güzel Yelda.
Bak.
Ay çok güzel
Beğendin mi?
Valla.
Emre. Bayıldım bayıldım
Bak.
Senin, senin var mı fikrin?
ya.
Var değil mi?
Var ya.
<gasps> Kesene
<laughs>
Ay
bereket.
Olur canım.
çok güzel.
Kesene bereket yavrum.
Çok teşekkür ederim Emre'cim.
Ne demek?
Niye böyle şeyler zahmet ettin ya?
Olsun, alamadım hiçbir şey. Alayım dedim.
Olsun, ne olacak ki?
Ama iki yaş yaş almışız biz.
Ay iki yaş mı o?
Ay çok güzelmiş.
İki yaş mı?
iki üç yaş.
Aa, süper. Seneye de giyer.
E tamam zaten bol
Neyse.
<laughs> Evet.
giydiriyorum ben. Ayaklarını kıvırırım.
Heh tamam. <laughs>
Ayaklarını kıvır kıvır yaparım böyle birkaç kere.
Giyeceğim mi?
Çok güzelmiş anneciğim.
Sarp, sen ne şanslısın öyle. Ay.
Bak bana hiçbir dayım böyle bir şey almadı. Hem de Adidas'tan almış.
Bana da.
Oo.
Ya.
Hem de Adidas.
Ay çok çok güzel.
Ya. Ay niye o kadar şey para verdiniz ya? Bu çok pahalı bir
Ay ne olacak
Kesenize bereket
şeydi.
sanki?
Çok pahalı.
Hep içimdeydi zaten.
çocuklar.
Valla.
Ay.
Alamadım, yapamadım, gönderemedim.
Valla olsun.
Ay.
Dur teyze pudra mudra sürdüler.
Sağ ol. Ah, kaptı. <laughs> Kaptı.
Vallahi kaçtı.
<laughs> Kaptın mı hediyeleri?
Mahcup oluyorum ben.
Arkadaşlar şimdi şöyle kahvelerimizi yaptık. Tatlı tabakları da getirelim şuradan. Ben daha böyle bulaşık makinesine bulaşıkları dizdim ama elimde yıkamam gereken bulaşıklar var.
Bana yazmamış.
Hande Hanım'dan mesaj geldi bana. Kaç gündür resim atmadınız diye. Vay bana, vaylar bana. Ayşenurcuğum çok güzel olmuş saçların.
Teşekkür ederim.
Şöyle ojelerini değiştireceğim mi?
Yok ya artık zaman yok. Bir şey olmaz.
Değiştirmeyeceğim mi? Ne zaman çıkacaksınız?
İşte en geç üç. Aynen en geç üç. Sadece.
Baklavadan kime verdim? Emre'ye verdim. İş arkadaşlarına götürdüm.
İyi olmuş.
Şerefe verdim. Getirsene şunu.
İyi olmuş.
Ondan sonra.
Çünkü bitmez.
Bir tane getir.
Şekerden ölürsünüz.
Ay vallahi yok kız. Hadi buraları halledeyim. Sonra yemeğe girişeceğim. Mustafa bir şey istedi. Ona bakacağız.
Hemen girişiyorum.
Keyif kahvelerimiz çok olsun arkadaşlarım hepinize. Şimdi Yelda da gelsin. O da kocasını özlemiş herhalde. <laughs> Kocasıyla görüşüyor. Hadi şunu da yer misin? Yer misin diyorum.
Bunu bir yiyeyim.
Ha, al bademli.
Vallahi bal yani tatlı kısmında.
Tamam.
C E. Hop. Nerede?
Baba C yapıyor Yelda.
Nerede?
Ah, teyze nerede? Teyze nerede? Aa. Teyze nerede? Burada mı teyze? Teyze nerede? Aşkım. Canım. Balım. Şunu alayım bakayım. Dur şimdi. Hoppa. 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 Hoppa.
E, neredesin?
Oo. Aa, Sarp'ı görüyor musunuz?
Sarp? C E.
Teyzeleri. Hadi teyzeleri saklambaç yap. Teyzelerim. Nerede benim teyzelerim?
C E yap anneciğim.
Hadi teyzeleri C E yap.
C E. Aa, çoraplar.
Aa, çoraplarım.
<laughs>
<laughs> Kızlar çoraplarıma.
Çoraplarını göster abla hemen. Ah.
Şu çoraplara. Nerede çoraplar? Çoraplar nerede?
Hı.
Çoraplarım nerede?
Çoraplar nerede?
Nerede çoraplar?
Ah, çoraplar nerede anneciğim?
Dur, dur annesi.
Bak.
Nerede?
Nerede? Ne var çoraplarda? <laughs> Evet.
<laughs> Gözleri. Göz... Ayıcık mı? Evet, ayıcık.
Hı. Şurada ayağımı tutuyorum ki düşmesin diye çoraplar.
Ayıcık. Evet, ayıcıklar da varmış. Ayıcık. Bak.
Ne var?
Bak.
Pembe çorap.
Pembe gönlüm sende.
Senin çorapların hangi renk?
Senin ayakların? Ha, bunu istiyor Yelda.
Ha getir getir çorabını getir hemen.
<laughs> Hadi hadi ver yemeğini ver.
Evet. Hı.
Ben de şimdi sana yemek yapacağım ama.
Al anneciğim.
Evet, biz böyle yemek yiyoruz kızlar, bakın. Hadi ben yemek yapayım mı?
Evet.
Hadi ben yemek yapayım, tamam mı?
Heh, tamam.
Hadi.
Hadi. Sıkılınca gene çorabını getir.
Hadi.
<laughs>
Hadi bakalım.
Teyzenin muhteşem ayağı.
Arkadaşlarım kendi bezini kendi atıyor çöpe. Bakar mısınız? Git oğlum.
Çöp at.
Evet.
Hakkı. Evet. Abla tarif etsene.
Heh, gel, gel, gel.
Sana göster bana diyor.
Hadi gel, hadi gel. Hadi gel bezini atalım, gel.
Bak teyze çöpünü, teyze sana çöpünü attıracak.
Gel. Gel kuzu. Gel.
Git anneciğim.
Bakın bezini atacak. Heh, geç. Geç. Tarif et diyor bana yerini. Tamam, çoraplarıma bakıyor. Ben sana o çorapları vereceğim. Geç. Evet o annesi hadi geç. Şimdi arkadaşlar bir taraftan köfteyi yoğurtturuyorum buna.
Demiş, alırım demiş, fırsatım varken.
Ee, benim güzel kızıma. Ee, bütün malzemeleri kattım fakat baharat katmayacağım. Tuzunu az kattım çünkü Sarp'a vereceğiz.
Sarp, baba burada.
Buraları birazdan toparlayacağım.
Sarp.
Bir taraftan ne yapıyorum canlar?
Bak kim var?
Çorba yapıyorum. Bunun da tarifi yemek kanalımda olacak.
Sarp.
Ee, çok kolay bir çorba. Ee, böyle hani hiç çorba yapmamış böyle yeni evliler, öğrenciler özellikle güzel, kolay, herkesin yapabileceği, rahatlıkla yapabileceği bir çorba yapıyoruz.
Küstün mü? Küstün mü?
Şöyle telefonumu da koyayım, kaynadı. Fakat ben şimdi bunun içine e, tavuk suyu koyacağım. Heh, annesiyle Sarp parka gidiyor. <laughs> Bay bay kızım. Hadi gidin bakalım. Şimdi halıcı geliyor. Belki de şu an bilmiyorum, bir araba sesi geldi dışarıdan. Gelmiş de olabilirler. Yelda'ya e, Emre, şey pardon Mustafa kuaföre gitti. Dedim teyzene söyle. Evet geldi halıcılar. Parkta hemen eve gelsin. Olacak. İnşallah.
Zannetmiyorum ama inşallah.
İnşallah. Hiç öyle şey düşünme. Hadi açalım Yelda'cığım.
Açalım da.
Ben ben üç tane halı bekliyordum. E, fakat e, yollamamışlar. Artık İstanbul'dan geldikten sonra.
<laughs> Aa ben açarım tamam.
Püskülleri şey, man püsküllerini böyle örgü istedim Yelda.
Ha evet daha iyi.
Daha iyi. Hı hı.
Öbür türlü sen sinir oluyorsun.
Aynen. Sen şöyle karşıya geç.
Bir dakika.
Kuzum, sen parka gittiğinde geldin mi? Sen kız bu var ya sağa sola düşüyor.
Çocuklara bir bakıyor.
Evet.
Aa kaydırakla barıştık.
Öyle mi?
Ha, kaydık bayağı kaydık. Hoşuna da gitti.
Dur dur az dakika.
Heh.
Hadi geçin anneyle karşıya.
Hadi gel itelim bunu, gel.
Hadi.
Bekle beni. Heh. Hadi bir, iki, Sarp.
Hadi.
Sarp. E hadi gel. Gel buraya.
Hadi hem de hadi hem de inceleyelim.
Gel gel.
Var mı bir tarafında bir şey?
Gel. <laughs> Gel anneciğim gel, iteceğiz bunu, gel.
Hadi geç anne anne. Kız bunun uykusu var.
Gel anne. Hadi gel itiyoruz.
Heh. Hadi it bakalım.
Hoppa. Kaldı.
Yelda her tarafını kontrol et. Evet o kısımlar değil mi?
Hmm.
Ama daha dikkatli dikilmiş gibime geliyor şimdi bakın.
Evet.
Evet düzelt anne. Hadi teyzeye yardım et.
Güzel ama da sanki kilim olduğu için muhtemelen şu overlock kısmı çekiyor gibi.
Onun üstüne ben ağırlık bir şey koyayım. Ha? Değil mi?
Şu an oldu. Şöyle yapsana abla.
Nasıl yavru?
Şu kenarlardan şöyle şöyle yap, düzeldi bak.
Şöyle.
Daha.
Ay örgü olması daha iyi olmuş.
Hmm, bakayım.
Yelda, şu kısımlar hep hatalıydı. Şu an kızlar evet şu kenar dikimleri önemli.
Sen şu kenarlarına bak. Burada bir sıkıntı yok. Şurayı da çektireyim şöyle. Sen öbür taraftan çek, ben buradan çekeyim.
Dur ben de ben de oradan çektireyim.
Cart diyor.
Dur bir dakika.
<laughs> Yırtık geldi bu.
<laughs>
<laughs> Ama ama
Kız kız getir. Hadi. Tamam. Artık üstüne ağırlık koyacağım.
hmm. Bu zamanla düzelir ya.
Düzelir düzelir.
Güzel.
Şurası böyle.
Peki. Orayı katlamışlar.
Ya herhangi bir şey olmaz. Olursa da
Ha evet, şurayı daha güzel yapmışlar mesela. Şu köşeyi. Bakayım. Yo, aynı.
aynı mı? Beğendin mi? Ha? Yelda bu halı daha itinalı.
Evet, daha güzel yapılmış.
Evet.
Güzel, ben sevdim bunu ya. Zaten ben bunu muhtemelen alacağım salonuma aynısını.
Bu bir de hafif bir halı. Şu kısımlar da gayet güzel.
Çok da yumuşak yani. Tam çocukların şey olmasına uygun.
Bunun, bunun üç metrekaresi rahatlıkla makineye girer. Katlanıyor. Evet.
Ben altı değil de dört metrekare falan. Ya bir şey söyleyeyim mi? Bence altı metrekare daha ideal sanki.
Evet, evet.
Ama senin salonun büyük.
Evet kızlar şöyle örgülü oldu ve daha da güzel oldu. Şimdi orası zamanla, burası daha düz durdu. Orası biraz
Çünkü ben orayı elimle çok çektirdim.
püskül detayı.
Bunları da yaparım.
Buranın, bunun burada şöyle bunun ya biraz dikkat etmemişler bak.
Onu artık onu da görmeyelim değil mi? Ha? Şşt.
Teyzeye çirkin ol oğlum. Teyzeye çirkin ol bakayım.
Çirkin ol, çirkin ol, çirkin ol.
Çirkin ol. Çirkin ol anneciğim.
Çirkin ol, çirkin ol, çirkin ol. Hay, hay, hay çirkin ol.
<laughs>
Çoraplarıma, çoraplarıma taktı ya. Ha.
Çorapları çok mu güzel teyzenin?
Ben sana veririm onları. O da baksana yamuk yumuk sağa sola.
Evet.
Heh. Ben inceliyorum.
Hı hı.
Püskül daha mı iyi oldu? Çok mu uzun tutmuşlar?
Yo püskül güzel güzel.
Vallahi.
Daha güzel olmuş.
Şurası çekiyor ya. Burası eğri mi biraz dikimi?
Yok şuraya, şimdi bu kilim ya, halı değil.
Hı.
Yani kilim gibi ya. Şuraya overlock yapınca burası haliyle birazcık
Bak girdi oraya girdi bak. Gördün mü? Heh. Tamam. Şimdi nasıl nasıl çıkacaksın orada?
çıkıyor. Bak birazcık daha düzeldi. Buraya bir erkek gücü.
Kız ne yapıyorsun?
<laughs> Hadi. Bak düzeldi.
Tamam. Taklit ediyor seni.
Havaya kalkıyor. Abla zamanla düzelmez herhalde.
Böyle arkadaşlar. Gitmişler mi?
Daha dedi değil dedi.
Ha tamam. Ya şimdi evet saati saat üzerine.
Ve merakla bekliyorum. Valla saate bakıyorum sürekli. Ne yaptı?
Ha.
Yaptı mı?
Ay ne güzel ya. Ne güzel heyecanlar değil mi?
Evet.
Çok güzel heyecanlar.
İşin bu tarafında olmak daha keyifli.
Evet.
Değil mi anneciğim? Sen de yapacak mısın?
Kızlar biz şimdi niye çıktık yemek yaparken? Halı geldikten sonra. Çünkü halıda e, sizin de dediğiniz gibi birkaç yerinde kusur var. Ama halıcı özür diledi. E, şimdi dedi ben dedi daha kalitelisini hiç fiyat farkı almadan hani size vereceğim dedi. Ben de şimdi mağazaya doğru gidiyorum. Hemen eve geldikten sonra tekrardan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şöyle giyindik üstümüzü. Acayip derecede sıcak da var. Sarp,
Hı?
kızım parka geldin.
Anne?
Hadi gezme deyince poşa poşa.
Evet.
Bizim oralarda poşa derler çok gezene. Ee, <laughs> ben de o kategoriye girdiğim için böyle gezmeyi seviyoruz mahallece. Eve geldiğim gibi hemen mutfağa geçtim. Ee, şöyle köfte ve patates kızarttım arkadaşlarım. Şimdi bu ikinci posta köftelerimizi pişsin. Çorbamı da ısıtıyorum. Harika bir çorba olmuş. Yemin ederim o kadar lezzetli ki. Ee, şimdi hem çor- çorba, patates, köfte. Dünden de birkaç bir şey vardı. Onu da koyarız masamıza. Mikail de pazara gitmemiş.
Keşke gitseydi, en azından bir domates salata alsaydı. Ee, almamış. Bir de arkadaşlar kullandığım bu airfryer'dan almak isteyenler varsa gerçekten tavsiye ederim. Arkadaşlarım şimdi gelelim çay faslına. Sesimdeki halsizliği umarım hissedebiliyorsunuzdur. Vallahi şu yorgunluğu atacağım ama nasıl atacağım bilmiyorum. <laughs> İstanbul'a da gidiyoruz.
Gözümüz aydın.
Gidiyoruz. Gidiyoruz. Çayımız demlendi fakat ocağımı silmeyeceğim canlar. Ocağımı sabah halledeceğim. Sadece bir çorba yaptım ama yine böyle sıçramış. Ee, çay oturdu mu? Bakalım, oturmamış. Şöyle ben biraz üstten karıştırıyorum. Veya bir kaşıkla şöyle birazdan oturur. Şunları da bir tabağa koyalım. Biz bugün ne yaptık? Şimdi size bir şey söyleyeceğim. Dur hatta söylemeyeyim, göstereyim. Mikail de televizyonla uğraşıyor. Şimdi arkadaşlar bu halı geldi ama birincisi püsküller hiç hoşuma gitmedi. Ee, şimdi böyle içimden geçenleri de sizinle paylaşayım. Püsküller hoşuma gitmedi. Bir açtığımda aa evet filan güzel filan dedim. Baktık hata filan yok dedik ama sonra Yelda'nın <laughs> şahin gözleri, gerçi ben de fark ederdim. Şurada arkadaşlar neresiydi? Neresiydi? Göstermem lazım size. Neredeydi Yelda bu hata? Ha şurası. Kızlar aynı şekilde burada da bir hata. Ee, makineden dolayı böyle burası burayı atlamış. Sonra şu halıyı şöyle gördüğünüzde şuralar toplu toplu. Şimdi şey böyle gün ışığında daha da belli, bakın. Düz dur, düz durmuyor. Böyle toplu toplu duruyor. Overlock nasıl çekilmişse bir de şu kısımlarda da şöyle bir hata. Hemen resmi çektik. O kısımları da size göstereceğim. Bakın katlı katlı duruyor. Yani şimdi ben pimpirikliyim ama bu halı da yani defolu geldi. Hani yanlış anlaşılmak da istem istemem sizler tarafından. Zaten resmi çektik, yolladık. Ne diyorsun canım bu duruma?
Hangi durum hayatım?
Halının durumlarına.
Her hafta bir tane getir ya, ne olur.
<laughs> Bu kablo gözüktü ama burada.
Hayatım dur.
Ben evliliğe çekimser bakıyorum, bir karar vermiş de değilim.
Onlar karma karışık.
Nasıl?
Bu, bu çıkıyor oynatınca dur.
Aa, ne yapacağız?
Hı hı. Bakarım ben bir ara şimdi belim ağrıdı da.
Ne iş yaptın ki belin ağrıdı?
Ya durdum ya.
Ya sen şaka mısın?
Evet.
Ne alaka?
Çay nerede?
Sen Mikail, <laughs> sen benim çocuğuma niye bağırdın?
Çocuk uyuyor diye bağırdım.
E, e sen de bağırdın.
Ne zaman bağırdım?
Şimdi bu Galatasaraylı, e, Emre de Beşiktaşlı ya. Beşiktaş gol atınca Beşiktaş şey Mustafa bağırdı. O da gol yedi <laughs> Galatasaraylı olarak. Baba oğul birbirine. <laughs> Neyse sonra gitti çocuğunu öptü.
Sonra barıştık değil mi yavrum?
Ha?
Beşiktaşlım benim. <laughs> Hep böyle ezilmeye mahkum musun oğlum?
Kim yenildi?
<laughs> Beşiktaş.
Kim yenildi? Bir daha çocuğuma lütfen Mikail'cim.
Ben ona bağırmadım, çocuk uyanacak diye bağırdım.
E sen de bağırdın işte.
Ben de hata yaptım işte.
E tamam, hatayı hata olarak yapmışsın. Yani değil mi? Şimdi çayımı getirir misin?
Evet, bir çayını getirir misin?
Bu akşam senden servisler.
Çok yorgunum.
Ne olacak benim bu halı?
Hayatım bir haftada bunu kullanalım, sonra yenisi gelmeyecek.
<laughs> Gelecek.
Tamam. Ama gidenle bu aynı.
Evet aynı. Ama bu marka olmayacak artık.
Hmm. Başka marka mı?
Anlatacağım şimdi arkadaşlarıma. Öyle. Ben mutfağa gidiyorum. Var mı bir şey? Diyeceğim bir şey var mı?
Kuru yemiş falan filan getireceğim işte.
Tatlı da, tatlı da getireyim mi?
Tatlı da getir.
Poğaça falan yapayım mı?
Yok yok.
Ha? Mantı yapayım çayın yanına.
Yok şey yap.
Ha?
Kebap yap.
Niye? Oturayım şuraya bak. Ellerim çatladı. Bak uf oldu.
Bakayım.
Bak uf oldu.
Hiçbir şey olmamış canım.
Hmm. <laughs> Ne zaman tıraş olacağım?
Pazartesi tabii ki.
Hadi kızlar gidelim. Sen de çay içecek misin kuzum?
Işığı söndür yavrum, sadece şu karşı yansın. Ha.
Neden?
Karanlığı seviyorum.
Ben ne öğrendim? Bunlar çok yakıyormuş.
Hadi o zaman onları söndür, ortayı yak şeyi.
Onu, onlar daha beter yakıyor.
Kenarları. O zaman şurayı yakalım. <laughs> Hakikaten mi onlar çok yakıyor?
Hakikaten.
O zaman onları söndüreceğim. Karanlıkta oturacağım.
<laughs> Yok onu tam bilmiyorum valla. Çok mu yakıyor, az mı yakıyor bilmiyorum. Burada içelim mi çayımız yoksa içeride mi?
Burada içelim ya.
Burada içelim tamam. E, kim getirecek çayları? Çaylar. Hı?
Atıştırmalık getirdin mi?
Getirdi. <laughs> Sehpayı.
Teşekkür ederim.
Sesi duyuyorsunuz arkadaşlar. Kapanışımızı da yapalım. Buraya geldiğinden beri büyük bir ihtimalle evini özlüyor. Bu evi yadırgıyor. Ee, ben bile yani kesinlikle şey yapamıyorum. Kucağıma alıp şöyle bir evde bir iki, bir iki tur bile gezdiremiyorum. Hemen ıh ıh ıh. Anne beni al, baba beni al. Böyle vallahi geldiğinden beri böyle. Babası da gitti. İyice bütün yük de Yelda'ya kaldı.
Benim de bir koşuşturmacam vardı. Ee, bana da gelmiyor işin aksi yani. Bakalım ne yapacağız oraya gittiğimizde. Ama değişik bir ortam olduğu için yadırgadı büyük bir ihtimal. Aynen böyle ağlıyor arkadaşlarım. Öğleden sonra biraz düzeliyor. <laughs> Akşama daha iyi oluyor. Ee, şimdi ben kapanışla yapalım. Hemen videomu yüklemeye alacağım. Koşuşturmamdan ötürü, yoğunluğumdan ötürü. Tabii bunlar çok güzel tatlı şeyler. Ee, kardeşim de geldi. Hem onunla da vakit geçiriyoruz.
Bak şimdi bana.
Tabii Sarp Bey izin verdiği zamanlarda. Ee, o yüzden video saatlerim acıkmış o. Video saatlerim tam böyle düzenli olmadı. Yumurta. Kapatayım mı yumurtayı?
Koymadım daha içine.
Aa! Pinky Minky çok sevimli. Piki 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 pam pom.
Aa bak ne yapacağız?
Evet, radyo açalım bakalım. Müzik seviyoruz. Ee, şimdi kızlar size bir aksilik olmazsa e, bir kanal tanıtacağım. Onu büyük bir ihtimalle yarın tanıtırım. Bugün e, edit işlemleri falan yapılacak. Sürpriz bir video kanalı gelecek. İnşallah. Ee, hani bir aksilik çıkmazsa arkadaşlar. E, bu arada e, Instagram'da şaka yaptık diye bir e, sayfamız açıldı. İsmi Şaka Yaptık. Ben size hemen şu alta yazayım. Ayşenur ve Emre'nin yeni Instagram hesabı. E, oraya da beklerim arkadaşlar. Dediğim gibi bir de e, evlilik teklifi çok güzel. E, videolarını seyrettik. Ondan sonra resimlerine baktık. Harika. Birbirinden güzel resimler. Klibi harika. Çok güzeldi. Allah'ım da tamamını erdirsin. E, Ayşenur'a da sürpriz oldu kızlar. E, yani oraya gidene kadar hiçbir şey anlamamış. Bu da çok iyi oldu. Çünkü ben birkaç kere böyle ağzımdan kaçırdım. Halıya da hemen değineyim. Halı şöyle. Zaten hatalarını da gördüler sağ, sağ olsunlar. Hiçbir zaman bana iki halıda da hiçbir zorluk çıkartmadılar. Firma olarak çok iyi bir firma. Ama işte bu tarz hatalar oluyor. E, genelde bu seride pek olmaz dedi. İki kere böyle olması inanın dedi, özür dileriz dedi. Yani biz de mahcup olduk. Ben de size dedi bunun bir üst sevi üst ne demişti Yelda?
Üst kalite.
Üst kalitelisi var dedi. Evet baktım daha böyle daha iyi. Ondan sonra biz dedi bundan dedi size siparişi oluşturalım. Overlock kısımlarında özellikle dikkat etsinler. Hatta onu sonradan yapsınlar dedi değil mi?
Hı hı. Şey püskülleri sonradan yapsınlar.
O püskül püskülde örgü püskül olmayacak çünkü çok kötü durdu. Yani dün ben evet aa güzel falan dedim ama yok arkadaşlar. Ee, onun bir üst kalitesi gelecek. Fiyat olarak da e, bir fiyat farkı almayacak. Normalde daha pahalı dedi. Ben de sizden hiç farkını bile almayacağım. Aynen anlaştığımız gibi.
Ee, siz de İstanbul'dan gelirsiniz. Hem diğer halıları da getiririz. Onları da paylaşırsınız dediler.
Peki bundan ister misin?
Tamam dedim o zaman. Halı konusu da böyle oldu. Ee, yine aynı bende duracak. O halı gelene kadar. Ee, sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın. Yarına yetişirse güzel bir sürpriz bir e, kanal tanıtacağım size. <laughs> Tahminleri alalım bakalım. Tahminleri alalım Sarp Bey. Sence kim? Ha? Burnunu sil yavrum. Ha, mus alabilecek.
Abla bana hızlıca bir omlet yapabilir misin ya?
Hızlıca bir omlet yapıyorum. Duydunuz arkadaşlar. Hemen yeni videonun da başlangıcını yapayım. Bunu da bir iki arada bir derede bakayım. Ee, hemen yüklemeye falan ama bilmiyorum nasıl olur. Bugün ütü var, çarşı var, kuaför var. Var da var yani. Bugün bayağı yoğunum. Yarın da aynı şekilde evi de falan toparlayacağım. Ben kalkıyorum. Sizleri seviyorum. Yelda'cığım geliyorum. Ee, kendinize çok iyi bakın. Bizdeki durumlar böyle. Heh. Hadi görüşürüz teyzoşlar.